Merhaba. Herkese merhabalar. Şu anda size arabadan ve akşam vaktinde açılış yapıyorum. Çünkü gündüz kamerayı bir türlü elime alamadım. Çok işim vardı ve zaten akşama kadar Haniş'le görüntülü görüştük. Şu anda saatlerimiz 9. Biz arkadaşımıza gidiyoruz, Emel'le Meriç'lere. Tabii şimdi giderken şuradan Costco'ya uğrayacağız. Tatlı bir şeyler alalım. Elimiz. Herkese tekrardan günaydın, merhabalar, ben geldim. Dün akşam vloguma kaldığım yerden devam edemedim. Çünkü arkadaşlarımızla bir araya gelince öyle oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik, birazcık keyif yaptık derken kamerayı elime alamadım. Gece de zaten çok geç döndük eve ve sonra da vloguma devam edemedim. Eve döndüğümüzde de edemedim. Çünkü bu TRT1'de yeni başlayan bir dizi vardı, Masumlar Apartmanı. Annem o diziyi bana çok övdü. Gece ben de onu izledim. Biraz önce görmüş olduğunuz gibi de patatesleri soydum. Onları şimdi haşlıyorum. Çünkü şöyle o patatesleri ezip böyle üzerine yoğurt döküp biraz da pul biber ekleyip öyle yiyeceğim. Tabii patateslerin haşlanmasına daha var. Ben de o sırada kahve içeyim dedim. O yüzden kendime Türk kahvesi yaptım. Biraz önce görmüş olduğunuz gibi. Ben şimdi birazcık kahvemi içeyim. Patateslerin haşlanmasını bekleyeyim. O sırada da tabii patateslerin haşlanmasını beklerken dizimin devamını izleyeceğim. Çok beğendim ama. Patatesler haşlansın, ondan sonra görüşürüz. Evet, patatesi bu şekilde hazırlıyorum. Böyle haşlıyorum. Üzerine tabii eziyorum. Sonra yoğurt döküyorum ve pul biber ekliyorum. Bunu da bana Tunca alıştırdı böyle. Görüntüsü kötü olabilir ama tadı çok güzel. Harika. Ya kesinlikle deneyin. Haniş.
Efendim?
Kanki neredesin?
Buradayım.
<laughs> Hani işte görüntülü görüşüyorum ama karşımda yok. İş yapıyor. Of.
Çamaşırları atacağım makineye.
Of hadi ben de. O zaman karşılıklı iş yapalım.
Hadi kalk.
Tamam, kalkıyorum. Şimdi bilgisayarı yanımda taşıyacağım. <laughs>
Ben de bilgisayarla dolanıyorum. Baksana zaten.
Valla akşama kadar böyle birlikte iş yapıyoruz şimdi karşılıklı. Hadi başlayalım kanki.
Ne yapalım, vakit geçmiyor.
Aynen. Evet, ben patatesimi yedim. Bu arada arpa şehriye salatası yapacağım, tavuklu. Şimdi tavukları çıkardım. Onların çözülmesini bekliyorum. Bu arada gerçekten görüntülü açık. Biz böyle hani işte görüntülü görüştüğümüz zaman genelde akşama kadar böyle görüntülü açık kalıyor ve karşılıklı iş yapıyoruz. Bir yandan sohbet ediyoruz. <laughs> Geçip geçip duruyor oradan. Şimdi de ben de çamaşırlarımı atayım makineye. Onlar yıkansın. Ondan sonra da zaten... Ne?
Ben görünüyor muyum?
Kanki şu an geldin ama dondun. Ha, şu an hareket ediyorsun.
Kamerada görünüyor muyum?
Böyle çok parlak çıkıyorsun yani hani.
Tamam.
Uzakta olduğun için çok fazla şey olmuyorsun, gözükmüyorsun ama bembeyaz çıkıyor ekran. Şimdi ben de çamaşırlarımı atayım. Ondan sonra artık sırada ne iş var, ne yaparız bilmiyorum. Bir sohbet, bir kahve, bir iş. Öyle akşama kadar vakit geçiriyoruz birlikte.
Hadi ben kahvemi yaptım.
Tamam. Geliyorum 2 dakikaya.
Çamaşırlarımızı makineye attık. Ben mutfağı temizledim. Çamaşır suyuyla buraları bayağı bir temizledim. Hatta çaycıyı da çamaşır suyuyla yıkadım üstünü. Haniş de hala arkada görüntülü açık. O da çamaşırlarını asıyor. Şimdi de bir kahve içtik, gene mola verdik. Ama ben bu arpa şehriye salatasını yapacağım. Ondan sonra da evi süpüreceğim. Yani vaktim daha var. O yüzden yavaş yavaş yapıyorum. Evet, şimdi tencereme yağımı ekledim. Ardından yıkamış olduğum arpa şehriyelerimi de ekledim. Ben birazcık fazla yapacağım çünkü anneme de göndereceğim. O yüzden siz bir su bardağıyla da ya da 1,5 su bardağıyla da yapabilirsiniz. Bunları şimdi bir güzel kavuracağım. Şimdi arpa şehriyemiz pişiyor. O tamamdır. Tavuklarımız da tamam. Şimdi diğer malzemeleri hemen hazırlayacağım. Malzemelerimi de hazırladım. İçine kornişon turşu, kırmızı biber, mısır, maydanoz ve dereotu ekledim. Şimdi tavuklarını da ekleyeceğim. Ondan sonra da arpa şehriyemizi ekleyeceğim. Bu kadar. Evet, iyice karıştırdım. Şimdi hemen zeytinyağını ekliyorum. Şöyle. Ardından limon ekliyorum. Tuzunu ekliyorum. Ve nar ekşisi ekliyorum. Şimdi tekrardan bir güzel karıştırıyorum. Arpa şehriye salatamız hazır. Bu kadar. Tabii bunun bir kısmını da anneme ayırdım. Bu da Tunca'yla bana kalan. Tabii büyük ihtimal yarına da kalır bu. Çok seviyorum. Her gün olsa yerim. Ve yapması bir o kadar basit.
Ben şu anda masamı hazırlıyorum. Evimi süpürdüm. Tunca geldi ama anneme salatayı götürmeye gitti. Ben de dedim ki o sırada masayı hazırlayayım. Daha işim var. Yani şöyle bir işim var. Ütü yapacağım. Çamaşırları asacağım. Ama ütüyü televizyon izlerken yaparım. Zaten genelde gündüz yapmıyorum. Akşama bırakıyorum ütüyü. Hani havalar çok sıcak olduğu için gündüz en azından akşam biraz da olsa esiyor. O yüzden ütümü şimdi bir saat sonra falan yaparım. Şimdi hemen yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da kaldığımız yerden devam ederiz. Zaten şöyle bir şey, istesem de şu anda vlogu çok devam ettiremem. Makine can çekişiyor. Yani şu anda kapandı kapanacak. Şarjı bitti bitecek. En azından biz yemeğimizi yiyene kadar birazcık şarj olsun. Herkese 3. günden merhabalar. Dün akşam vloguma devam edemedim. Bugün de kaşlarımdan da anlamış olduğunuz gibi tekrardan kaşlarımın üzerinden geçeceğiz. Bugün de pudralama yöntemi yapacağız. Kıl tekniği yapmayacağız. Çünkü size itiraf ediyorum, kıl tekniğine ben çok fazla dayanamıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir sene boyunca hani öyle hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şimdi başlıyoruz. Nereye kaçtın? Gel yanıma, gel gel. Baba.
Paparazzileri sevmem.
Betül salçalı
Ya.
Kaçtı.
makarna var, koyayım mı? Senin hayranların çok ha.
Salçalı makarna mı?
Şunu içmem hayran.
Aa, anneme bak, kıskandı. Ama babam da sevilmez mi ya?
Ne? Kim?
Evet, en son kuaförde kapattım vlogumu ama annemlere geldim. Ben annemlere geleli bir 1-2 saat olmuştur diye düşünüyorum. Ben de şimdi eve geçeceğim zaten. Eve geçtiğimde görüşürüz. Daha yemek hazırlayacağım. Hadi beni kovun. Hadi beni kov.
Hadi biz de kalkalım hadi. Ayten.
Gitmem lazım ama gidemiyorum eve.
Nereye?
Dün biz böyle babamla arada bir mesajlaşıyoruz böyle hani baba kız özel.
Özel.
Hmm.
Böyle o bana bazen videolar gönderiyor, şiirler, ben ona yazıyorum falan. Evet, öyle mesajlar, kalpler falan.
Kalpler malpler.
Dün Beren Hanım babamın telefonunu yakalamış.
Yakalım.
Bu mesajları görmüş. Sen babamı çok sevseydin dedi, o zaman burada yaşardın dedi bana.
Ama sen gittin dedi, ben buradayım.
Sen gittin ben kaldım burada dedi.
Evet.
Gitme gitme.
<laughs>
Hı?
Sen telefonu
Gidemedim ki. <laughs> Gene buradayım bak, gene buradayım.
<laughs> Sen telefonu kapattıktan sonraki bir saat babandan cebelleşmesi.
Gitmedim ki. Niye kıskançlığımdan değil mi?
Nazlı, evet, konuşma benimle.
Küstü bana.
Küstü mü?
Betül senin kızın diyor.
Tabii. Sonra bana mektup yazdı.
Kapıya bıraktı.
Aa, ne?
Tabii.
Tabii.
Ay bu havadisleri hemen almam lazım. Geliyorum, eve gidince görüşürüz. Ve tekrardan evime geldim. Bugün akşamı ettim. Hemen masamı hazırladım. Çünkü Tuncacığım da geldi. Ve gelen bir sürü kargolarım var. Yemekten sonra kargolarımı açarım ama kargoları açmadan önce bizim balkonu toparlamamız gerekiyor. Çünkü yarın balkonumuz kapanıyor. Yaşasın. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok istiyordum balkonun kapanmasını. Çok iyi olacak. Şimdi de yemeğimizi yiyelim.
Tatlım merhaba.
Tuncacığım hoş geldin. Ya.
Ne haber?
İyi, sana ne haber?
Sağ ol tatlım. Merhaba arkadaşlar.
Aşkım birazcık heyecan yarattırıyorum ama bu diyet konusundaki açıklamanı ne zaman yapacaksın?
Sebep? Hafta sonu çekeriz.
Hafta sonu mu? 82 kilodan 70 kiloya düştü Tunca.
69.8 lütfen.
69.8'e düştü.
Lütfen.
82 kiloyla başladı diyete. Bununla da ilgili bir basın açıklaması olacak kendisinin.
Bir balkon konuşması yapacağım en kısa sürede.
Evet. O zaman biz şimdi yemeğimizi yiyelim, sonra devam ederiz. Size aldıklarımı da gösteririm. Nevresim takımı falan da aldım Trendyol'dan. Çok hoşuma gitti ama. Neyse karnımızı doyuralım. Geliyoruz. Afiyet olsun efendim.
Sağ ol tatlım.
Öptüm. Bak şuralara bak bak. Tunca Bey kolay gelsin efendim.
Sağ ol canım.
Ne yapıyorsunuz?
Gel. Gelebilirsen.
Zaten al Betül, gel Betül, yap Betül.
Yani iki tane şey istedik. Hemen onu yap Betül, bunu yap. <gasps> Ne olmuş?
Yarın balkon kapanacak ya. Evet düşüyor, düşmüş topu. Bak.
Takarız biraz.
Yarın balkonumuz kapanacak ya. O yüzden Tunca Bey hazırlık yapıyor. Yapan arkadaş hani balkonu da boşaltmamız gerektiğini söylemiş. O yüzden balkonu boşaltıyoruz rahatlıkla çalışabilmesi için. Bir de Tunca Bey şu an geçemiyorum o tarafa ama bazı saksıları boşalttı, çöpe attı. Bak. Onların yerine...
Kuzum sen orayı bir aç.
Heh.
Oradan geçebilecek şekle gel.
Niye işim mi var benimle?
Şu altı şeyi vereceğim, bazayı vereceğim.
Temizlik aşkına gelen Tunca Bey şu anda duvarları şey yapıyor. Fırçayla süpürüyor. Bak. Vallahi tebrik ediyorum ya. Bak temizlik yapınca detayına kadar yapıyor yani. Tebrikler.
Ya sen kocanı ne sandın ya?
Duyamıyoruz efendim sesinizi.
Kocanı diyorum, ne sandın diyorum, sen diyorum.
Tam bağırma o kadar da. Bütün mahalle duydu.
Olsun.
Olsun.
Gizlimiz saklımız mı var mahalleden?
Vay. Bir de size şunu anlatıyordum. Dur, olay karıştı birbirine. Şimdi biz bazı çiçeklerimizi, hangilerini? Çilek. Ondan sonra başka ne vardı?
Gül.
Gül.
Sarmaş.
Bir de sarmaşık. Bunları ne yazık ki attık. Çünkü artık kurumuşlardı. O yüzden ne yazık ki onları attık. Havalar da soğudu. Ama Nereye onu ektin? O şey nerede sukulent? Burada.
Şuradan. Hı.
Nerede? Bak ne kadar büyümüş, bakar mısınız?
O işte.
Şu anda balkonda geriye kalan tek bitkilerimiz şu limon, sukulent ve nar ağacı. Başka da bir şeyimiz kalmadı. Çünkü artık biraz böyle ferah olmasından yanayız. Bu arada yarın şu dolap da kesiliyor arkadaşlar. Şu kombi dolabı var ya, o kesilecek yukarıdan bayağı. Aşağıya çünkü koltuk alıyoruz. Karşılıklı burada koltuk olacak. Ortaya da bir tane masamız. Şuradaki tamamdır. Onun haricinde başka bir şey yok. Çok güzel olacak yani balkon. Bir de böyle kışın UFO taktıracağız duvara. Şu köşedeki duvara. Mükemmel olacak. Evet, Tuncacığım balkonu temizledi. Balkon tertemiz. Ben de mutfağı süpürdüm. Bir güzel ben de mutfağı temizledim. Şu an işimiz kalmadı. Kargolarımızı açacaktık ama biz dışarı çıkacağız. Onu da hemen açıklayacağım. Tunca'ya dedim ki rica ettim çünkü mutfağın perdesini yıkamak istiyordum. Mutfağın perdesini çıkarır mısın dedim. Hemen Tunca'cığım da sağ olsun çıkarıp makineye atmış perdeyi. Ben de makineyi çalıştıracağım. Biz geldiğimizde en azından yıkanmış olur. Hemen asarız. Öyle. Ben şimdi makineyi çalıştırayım, geliyorum. Tunca'cığım.
Canım.
Canım.
Evet canım benim.
Hazır mısın?
Hazır mı?
Ben de hazırım.
Hadi.
Evet gençler, biz hazırız. Biz şu anda dışarı çıkıyoruz. Biraz önce Tunca'nın abisi aradı. Kaynım aradı Tunca'yı. Büyükçekmece'ye buraya bir arkadaşıyla birlikte Eltim kaynım ve arkadaşı kahve içmeye geliyorlarmış sahile. Siz de gelin dediler. O yüzden zaten bizim de bir işimiz yok. Dedik ki biz de geliriz. Şimdi onların yanına geçeceğiz kahve içmeye. Ondan sonra da tekrar evimize geleceğiz. Neyse, biz şimdi dışarı çıkıyoruz. Geldiğimizde tekrar görüşürüz. Biraz sahil havası alalım, bir kahvemizi içelim. Ondan sonra eve geldiğimizde görüşürüz. Burası kargo kaynıyor. Danananam. Daha kargolarımızı açamadık. Geldiğimizde açacağız artık. Çıktık gidiyoruz. Hava çok güzel esiyor. Alaçatı'ya gidiyoruz değil mi?
Yes sir.
Peki. Tam kahve içecektik evde.
Dedik ki hadi İzmir'e gidelim.
Ya ne İzmir'i? <laughs> Tam kahve içecektik. Tunca dedim ki hani kahve yapayım dedim. O sırada aradı abisi. O yüzden dedim dışarıda içeriz.
Tekrardan evimize geldik. Şöyle 1-2 saat kahvemizi içtik, sohbetimizi ettik. Ondan sonra evlerimize dağıldık. Şimdi de Tuncacığım tülü asacak. Çünkü daha fazla kırışmadan makinede bitmiş. Hemen çıkartıp asmak istiyorum. O onu assın. Ondan sonra şu kargolarımı açacağım. Çok merak ediyorum. Ya sen bu akşam ne kadar çok çalıştın ya.
Ya harbiden yemin ediyorum ya.
<laughs> Kendin temizlemek, kendin yıkamak istedim balkonu. Ben sana yap demedim. Senin içinden geliyor.
Doğru.
Ama evet, şu an tülü ben söyledim çünkü boyum yetişmiyor. Yani sandalyeye de çıksam yetişemiyorum oraya. Yapacak bir şey yok. Buradan da boyumu çözmüş oldunuz diye düşünüyorum. Sandalyeye çıktığım halde yetişemediğime göre. Evet, 1.60 boyundayım. <laughs> Boyumu da itiraf etmiş oldum sizlere. Ya bak, şu böyle hani perdeleri, tülleri yıkadıktan sonra şu koku var ya, hani odaya böyle yayılan koku, şu mutfağa yayılan koku. Tertemiz kokuyor ya. Şu an resmen bak bak, tamam, balkonu da göstereyim.
Balkonu yıkadım ben, o yüzden temiz kokuyor.
Dur dur. Dur dur, balkonu da göstereyim.
Dışarıdan temiz kokuyor.
Bakın Tunca bak tertemiz yaptı buraları. Bak görüyor musunuz? Bak.
Hı.
Bak. Mis. Mis. Tatatan. Kendime nevresim takımı aldım.
Aynen.
Gerçekten şu var ya, çok güzel ya. Bunun desenini çok beğendim. Zaten desenini anlamışsınızdır. Düz beyaz, şöyle kareli. Ama bilmiyorum, görselde çok beğendim. Sizin için de bunun linkini bırakacağım. Çünkü çok beğendim. İnşallah kumaşı da güzeldir. Şimdi açacağım. Ama yorumlarda okuduğuma göre herkes çok memnun. Gerçekten çok memnunmuş. Bunu hemen yıkamak istiyorum ama bu saatte makineye atamam. Of, yarın sererdim ya. Böyle nevresim yarın alınca bir dahaki güne kuruyacak anca.
Yarın yıkarsın yavrum, yarın kullan. Evet ve ayakkabılarım geldi.
Böyle aldığım nevresim takımını hemen sermek istiyorum.
Makinesinin su haznesi.
Ha evet, koku makinesinin. Bak.
Bembeyaz ha.
Evet, tertemiz.
Abi bizimki takla turizm.
Bizim biliyorsunuz koku makinesi vardı şu ara yerde. Onun böyle parçaları satılıyor. Diğerini atacağım çünkü. Size şimdi gösteririm onu da neden olduğunu. Ama artık bu markadan nevresim takımı sipariş verebilirim. Çünkü kumaşını çok beğendim. Gerçekten çok güzel.
Var ya.
Bir tane daha mı var? Bak bak bak.
İşte o var ya. O şu an efsane bir ayakkabı.
Bak bak kendine. Bak bir tamam, bunları bu geçen aldı ayakkabılar. Bunu da iade etti. Sonra yenisini aldı, bir küçüğünü falan. Bunu ikisini de yeni sipariş vermiş beyefendi. Ayakkabılarını.
Bir şey varsa mesela iade edelim.
Sen onları deneye dur. Ben de bunları makinenin içine atayım.
Tamam.
Nevresimlerimizi Ondan sonra şu koku makinesini de takayım artık altına. Eskisini de atayım. Şimdi ikisinin arasındaki farkı göreceksiniz. Bakın size göstereceğim. Eski halini ve yenisini. Çok fark var. Bu eskisi, bu da yenisi. Aradaki farkı görüyor musunuz? Ya nasıl parlıyor. Bunun içi bile gözükmüyor artık. Şöyle bir şey. Bu bekarlığımdan beri var bende bu koku makinesi. Normalde ben bekarken annemler de kullanıyorduk bunu. Sonra ben evlendiğimde bunu annemin evinden yürüttüm diyeyim size. Dedim bunu ben alayım giderken dedim. O yüzden annem kendi yenisini almış zaten. Ama artık bunu atacağım çünkü bunun bir 3-3,5 senesi vardır. Yani eski bir cihaz diyeyim size. 6 eski, artık eskidi. O yüzden ben de yenisini aldım. Zaten bunların alt kısımları çok pahalı değil o kadar. Bunu 20-25 liraya mı ne bir şey aldım yani. Hani çok pahalı bir şey değil. Artık sodamı aldığıma göre birazcık keyif yapabilirim. Kola mı içeceğim?
Evet.
Aa, ben şok.
Vallahi canım istedi.
Tunca kola içiyor.
Canım istedi kızım.
69 kiloya düşmüşsün artık, bir zahmet iç lütfen.
Hı hı.
Psikolojim bozuldu. Ama artık Tunca sıkı diyeti bıraktı. Yani hani eskisi gibi öyle çok dikkat etmiyor. Yani dikkat etmiyor derken gene devam ediyor. Ay. Artık sağlıklı beslenmeye devam ediyor. Evet, mesela ekmek yemiyor hala. Çok dikkat ediyor ama eskisi gibi çok sıkı bir diyet değil. Tunca Bey'in kilo vermesiyle alakalı da bir vlog gelecek, merak etmeyin. Söz verdim size. Evet, bugün biliyorsunuz kaşımı tekrar yaptırdım. Çünkü bir sene falan geçti. Yani bir sene olmasa bile bir 11 ay, 10 ay falan olmuştur herhalde. Tekrar rötuş geçtirmem gerekiyordu aslında. Bir daha seansa gitmem gerekiyordu ama ben birazcık kaçtım, gitmedim 3. seansıma. Çünkü birazcık ağrı eşiğim sanırım düşük. Çok fazla dayanamıyorum. Normalde bugün hani dediğim gibi benden sonra gelen müşteriler yaptırdıklarında bildiğin oturup yaptırıp gidiyorlar. Yani benim canım çok yanıyor. Ben normalde kaşımı aldırırken bile canı çok yanan bir insanım. O yüzden birazcık dayanamıyorum. Bu sefer kıl tekniği yaptırmadım. Pudralama yaptırdım. Normalde geçen yaptırdığımda ikinci seansında da üstünden pudralama yöntemiyle geçtirmiştim. Kıl tekniği pudralamaya göre biraz daha acıyor bende. Yani siz düşünün, pudralamada çok acıdığına göre kıl tekniğinde daha da çok acıyor. O yüzden pudralama yaptırdım. Bir de pudralama kıl tekniğine göre herhalde birazcık daha kalıcı diye düşünüyorum ben. O yüzden bu sefer pudralama yaptırdım. Şu anda gelecek yorumları tahmin edebiliyorum ama eski microblading vlogumu izleyenler varsa, eski ilk yaptırdığım kaşımı, o zaman da koyu olmuştu. Böyle bir hafta değil de 3-4 gün diyeyim size. 3-4 gün boyunca birazcık böyle koyu kalacak. Ama bu şu anda kabuk olacak. Hatta kaşlarını yaptırıp bana mesaj atanlar da var. İşte Betül kabuk tuttu kaşlarım. İşte bu kabuklar atacak mı, soyulacak mı? Mesela şu anda benim kaşlarımda mesela kabuklanacak bunlar. Buradan böyle kabuklar atacak. O yüzden eski rengine geri, yani tam rengine oturacak. Şu anda ilk yaptırdığınız zaman hani nerede yaptırırsanız yaptırın, ilk yaptırdığınızda o gün 2-3 gün boyunca, 3-4 gün boyunca bir tık koyu kalıyor kaşlarınız. Sonrasında yavaş yavaş oturuyor. Ama 2 gün boyunca ben zaten bugün kuaföre gitmeden önce, kaşlarımı yaptırmadan önce hemen duşumu aldım, öyle gittim. Çünkü 2 gün boyunca kaşlarıma asla su değdirmeyeceğim. Maalesef 2 gün boyunca yasak su değdirmem. Bu 2-3 gün boyunca sürekli şu anda vazelini arıyorum. Vazelin sürmem gerekiyor kaşlarıma. O yüzden ben şimdi vazelin süreceğim. Dışarı çıkarken sürmedim. Çünkü biliyorsunuz vazelin sürdüğünüz zaman yüzünüze de olsa çok parlıyor. Şu anda vazelinizi sürdük. Yaptırdıktan sonra bir acı, bir ağrı olmuyor. Ama artık zaten bitti. Yukarı doğru olan kaşı çok seviyorum. O yüzden ben de bu şekilde yaptırdım. Çok da memnunum. Gerçekten ben kaşımın modelinden çok memnunum. Tarz ve zevk meselesi. Bugün bilerek makyaj yapmadım. Hani yüzümü yıkamamak için. Çünkü su değdirmeyeceğimi biliyordum kaşlarıma. O yüzden makyaj yapmadım bugün. Şimdi de en azından yüzüm temizken kremlerimi süreyim istedim. Kremlerimi soran arkadaşlar için bunu her vlogda gösteriyorum neredeyse. Aranızda sıkılanlar da oldu, bıkanlar da oldu. Ama hep soruluyor, hep soruluyor. Sürdüğüm sadece iki krem var. Biri Madelet, biri Vila beyazlatıcı. Evet, kaşıma vazelini sürdüm. Yüzüme kremimi sürdüm. Artık uyku vakti. Yeni vlog yarın başlatacağım. O zaman benden 2 günlük mü, 3 günlük mü oldu bu vlog tam hatırlayamıyorum. Benden bugünlük bu kadar diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.